Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bu videoyu izliyorsanız oyuncu kariyer dördüncü bölümü izliyorsunuz demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncu kariyerimizi, oyuncu kariyer rebuild'umuzu açtık. İşim falan yapılıyordu. O yüzden ben geçen hafta video çekemedim falan. Çekemedim. Ama artık çekmeye çalışacağım hafta sonları. Gördüğünüz gibi en son Galatasaray maçında kalmışız. Biz dördüncüyüz. Onlar birinci. Aramızda kaç puan var? sekiz puan var aramızda. Ee, pek sıkıntı, yani sekiz puan kapatabileceğimizi düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum. Yani bence kapatırız. Şimdi bir antrenmanımızı yapalım Galatasaray maçına. Seri açılı şutlar. Bitiriciliğimiz seksen altıymış. <coughs> Yusuf ne yaptın? Ana Yusuf ne yapıyorsun? Neyse. Henry Onyekuru. Onye. Onye oha. Onyekuru. Evet, Onyekuru dışarı. Metehan. Metehan Baltacı. Ya. Şimdi Yusuf rakibinden sıyrıldı. Verdi pası, hop yaptı. Hop tekrar. Hop tekrar. Onyekuru. Henry Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru ve aa! Metehan. Metehan. Metehan geçti, vurdu. Metehan çok şık bir şey ve tekrar. Ne? Değil mi aldık? Neyse. Bir tane de ee, ee, serbest vuruş çalışalım. Uzaktan şutum seksen altı, yani hayırdır. Şöyle.
Yaz bakalım bunu. Ah be. Şöyle atabilirim sanki. Ah, barajı çarptı. Tekrar tekrar. Var onlar bizde var. Şöyle. Bir tane yapıştırdım. Uhu. Çok iyi gitti. Hadi. Ah be. Şöyle. Hadi. Yine mi ya? Kurtardı. Şöyle. İndir Konami. Aa, kalkıyor mu? Ben buradan direkt şöyle. Yana çarptı. Yan yere çarptı. Neyse bir şey olmaz. Şimdi Galatasaray maçımıza geçelim. Oh. Ah.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın.
Arkadaşlar bu açılırken siz kanala değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımızı desteklemek istiyorsak bunları yapmamız gerek. Evet, maç başladı. Barış Alper Yılmaz, Jakobs,
Bugünkü süper mücadelenin heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Jakobs, Jakobs, Barış.
Gençler Birliği ile karşılaşıyor. Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet
Bu sefer sesi açtım.
bir maç olmasını diliyorum.
Ama diğer yani bir videoda açacağım, bir videoda açmayacağım. Öyle gideceğiz.
Yakında pas verebileceği arkadaşları var. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır.
O niye?
Yılmaz, Leroy Sané kanatlarda.
Oh be! Atabilirdim ya. Oh. Ya sadece ben niye dalıyorum bu yerde?
Bu hafta için hazırlandı. Ve pozisyonu şimdi Sona eriyor. Harika bir ara pası gönderdi.
Ben koşamıyorum abi ya.
Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Ben neyse koşamıyorum.
Son derece almayı başardı.
Koşmam çok zayıf. Onu arttıracağım.
Leroy Sané.
Çok iyi be. Ah. Helal. Gel gel gel. Koş.
Kanadaki boşluktan ilerleme şansı var. Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Ve topu kalecisini yumuşatıyor. Çok soğukkanlı bir hareket.
Helal.
Saraydan top kaydı.
Of. Bir gol atalım da şu Volkan Demirel hocanın yerine girelim. Bu arada yeni güncelleme geldi. Fenerbahçe'nin kadrosu, yeni kadrosu eklendi. Yeni over'lar geldi. Onunla ilgili de bir
Kalede herhangi bir
o yüzden bir Fenerbahçe Rebuild yapabilirim.
Humphrey.
Sonraki zamanlarda. Bilmiyorum.
Torreira. Mario Lemina. Çok etkili bir müdahalede bulundu.
O hoca be.
Müdahale gibi görünmedi. Mükemmel atak çıkabilir.
Hoca ya. Azıcık bir
Rakip topa baskı yapıyor.
bak ya. Çok kötü oynuyoruz. Çok kötü. Ya da ben çok kötü oynuyorum, anlamadım. Silamamazı. Evet, ilk yarı bitti sıfır sıfır. Vay be. Başlattık.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Aa.
Kaybediyorlar. Humphrey.
Öf.
Gabriel Sara. Ve topu tutamıyorlar.
Aman.
Dakika pas.
Aman diyelim.
Rakip baskıyla topu kazanmak istiyor. Havadan son derece dengeli bir top.
Ama offside işte. Ne de, dengeli mengeli ama offside.
Erken gönderebilse
Of of.
İlk başta arkadaşı offside'da değildi.
Evet, ilk başta değildi. Offside'e gelince attı. Neyse.
Normal sürede son yarım saate giriyor.
Kritik bir pas gönderiyor. Savunmada mücadele zamanlaması başarılı. Ve kontratak fırsatı olabilir. Etkili bir pas olabilir. Aradan göndermeyi düşündü.
Uf, müthiş gol. Müthiş gol. Allah'tan ben atmadım da başka biri attı. Ama en azından yenelim. Yenemezsek üzülürüz.
Leroy Sané. Dumfries.
Dumfries gelmiş ya Galatasaray.
Galatasaray topu
Hadi. Hadi takım. Nereye gidiyor bunlar ya? Abi bana havadan top atmayın diyorum ya. Ben havadan top alamıyorum.
Torreira.
Hele Galatasaray maçında hiç alamam.
Leroy Sané. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyor.
Çok ağır ya. Yusuf çok ağır ya. Vallahi çok ağır.
Fırsatı yaratmayı bekliyor.
Ne yapsın? Bir beceri puanı gelsin de bize.
Bitiremeden topu rakibe kaptırdı.
Şu Yusuf'un bir hızını.
Şimdi karşı hücum izleyebilir. Torreira.
Oraya geleceğini biliyordum.
İsmail Jakobs.
Koşmuyor ki.
Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz.
Allah'tan yeneceğiz herhalde.
Mario Lemina.
Allah.
Torreira.
Of, aman aman aman.
En azından skoru eşitlemek istiyor. Galatasaray'dan top kaybı. Ve karşılaşma
Neyse en azından bir sıfır yendik.
Galatasaray bu kez daha
Hocam bana kızabilir mi? Kızabilir. Çünkü gol atmadım. Güzel şeyler yapmadım yani. Bakalım. Evet. İlk on bir derecemi düşürdü. Ee, azıcık düşük performans versek de alsam yine de aa, aralığa gideceğiz. Aralığa geçeceğiz. Antrenman yapalım da var ya. Çaylak atak pozisyonu yap bakalım. Oh be.
Çok kötü, çok kötü. Kaç. Yange. Helal. Helal. Pereira'yı çalımlayamadık ya. Aa tut. Olmadı. O zaman şuradan bir travela. Offside. Aa. Tekrar tekrar bir tane daha. Koş Niange. Tekrar helalsin. Tamam. Ah be Pereira. Pereira abi aldı. Hop. Ya Pereira abi yedi. Bir sal beni. Bak ya yine salmadı. Bak. Allah. Yani. Hoca yok top kaybı ya. Neyse B aldık en azından. Tekrar ben şu neydi adı? Direkt serbest vuruşu yine yapacağım. Bunu geliştirmek istiyorum. Roberto Carlos olacağım. Roberto Carlos gibi şey atacağım. Serbest vuruş. Haydi. Çarpacak zamanım buldun ya. Şöyle bir tane gönder. Dik oh be alıyorduk. Ya bu engel niye hep çarpıyorum ben? O zaman şuradan gönder bir tane. Yapıştır ama kucağa. Hiç atamıyoruz. Hadi.
Oo. Yani F aldık. Çünkü çok kötü yaptık. Neyse Kocaeli maçına geçelim. Şimdi Kocaeli maçına geçelim.
Heyecan fırtınası başlamak. İki takımın mücadelesi çok çekişmeli geçmesi bekleniyor.
Özür dilerim arkadaşlar. Öksürük tuttu.
Az sonra E A T V'de.
Ha.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Hadi bu sefer iyi oynayacağım.
Bu maçın heyecanı
Arkadaşlar pardon, kamera düştü.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Erdem Şener'le maçı sizlere anlatacağız. Bugün bu arada gol pozisyonunda.
Ah,
Direkten dönen top kaleci ellerinde.
gol atıyorduk ya. Arkadaşlar özür dilerim, kamera bir anda devrildi.
Gol perdesini erken açmaya yaklaştılar ama direkt izin vermedi.
Hadi.
Hücum bölgesinde fırsat bulmaya çalışıyorlar.
Of. Ama böyle pas geçiremezsek ben nasıl oynayayım?
Bu hatanın gelişmesine izin vermiyorlar. Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Ama yeter.
İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Ve bu topu kurtarıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Ah be ya, atamadık.
Beklese arkadaşı daha savunmanın imzasına geçecekti.
Ben mi olsaydım, Onyekuru mu olsaydı? Arkadaşlar ben göremedim. Yorumlara yazın.
Rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Bir pozisyon yaratabilirler. Şu fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Önemli bir ani hücum şansı. Sürpriz bir fırsat. Ve kaleci harika kurtardı.
Aa, at salsaydım taç olarak olurdu.
Böylece skordaki dengeyi de korumuş oldu.
Gel tekrar.
Aradan çok iyi bir pas gönderiyor.
Ya boştaydım hocam. Boştayken pas istedi Volkan Demirel. Ama ben boştaydım zaten hocam. Hadi ya hadi. Ne geride paslaşıyorsunuz?
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Ne yaptım be ben sana or Bana ortaş dedim.
Pozisyonda
<coughs> Tekrar özür dilerim arkadaşlar. Tekrar özür dilerim.
Dribblingle kanattan ilerleyebilir.
Çok iyi pas. Yazın ya şunları. Abi kaç tane şut çektik, hiçbir gol olmadı ya. Nasıl oldu bu anlamadım. Neyse ama bu sefer atacağız. Bu sefer atacağız.
Gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
İyi geldiler, tamam.
Hatta henüz başında topu kaptırıyorlar.
Biz de hatanın henüz başına topu kaptırıyoruz.
Arka arkaya gelen top kayıpları. Bu dakikalarda top bir o tarafta bir bu tarafta. Şimdi bir kontratak görebiliriz. Şut şansı devam ediyor.
Hadi gel.
Sahasına doğru kullanıyor.
Gel gel.
Araya girdi.
Aman. Hadi. Hadi. Verin pası ya artık. Ya.
Maçın normal süresine dakika kaldı.
Hay ben sizin vereceğiniz pasa.
Kaleci boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Ah be.
Geçmeyi başarıyor.
Bana gelmedi top ya. Ya herhalde bir sonraki bölüme yedek başlayacağız. Çünkü iki maç daha yapıp bırak video bitecek zaten.
Doğru ilerliyor. Ve kale iki pozisyonu performans veriyor.
Gel.
Yeter ama be.
Ve topu kapıyor.
yirmi saat oyalandığımız yemin ediyorum.
Savunmanın arkasını düşündü.
Gençler Birliği'nden net gideceğim de ben.
İstediği gibi sert vurdu ama.
Çünkü Gençler Birliği'nden gitmem lazım. Yoksa ben kendimi bulamam.
Yoksa pek bir anlamı olmuyor işte.
Ben sen bana pas mı verdin? Hadi.
Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Barışanovic kritik bir pas gönderiyor. Ve yardımcı
Offside değil ama ya.
Maalesef.
Hoca bizi çıkardı, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yedek kaldık. Yedekte kendimizi göstermemiz lazım. Aha, nitelik puanı geldi. Çok şükür. Hızlanmamı şuradan on yapacağım. Buradan da ha, tamam. Bunu onayladık. Geçmişte hızım oldu. Bir tanesini hadi bunu harcayalım. Yeni yıl geliyor. on dört gün sonra yeni yıl. Yılbaşı hazır mısın? Yapılacak milyonlarca şey var. <coughs> Şimdi burada girdiğimde önemli anlarla oynayacağım. Sonrasında da normal oynayacağım artık. Ne yapalım? Girdiğimde önemli anları inşallah olur.
Ve şimdi oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Bu önemli an değil. yetmiş ikinci dakika çok iyi bir şey.
Barışanovic. Şimdi tehlikeli bir fırsat yaratabilir. Tehlike geçmedi. Ve bu top direkten dönüyor. Hala şansları var. Ve top onlarda.
Gençler Birliği orta fırsatı. Hadi.
Kanatta oldukça boş bir alan var. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Aa!
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Müdahale tehlike ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
Ah. Neyse bir sıfır yendik.
Bu mücadele
Güzel oldu. Eğer yedek kalırsam diğer maçta önemli anlarla oynayacağım. Evet, yedek kal. Yedeğim yani. O zaman önemli anlarla oynayacağız bu Karagümrük maçında. Oh, hadi bakalım. Söyler önemli anlar.
dördüncü hakem tabelasını ışınladı.
Hadi bakalım.
Oyuncu değişikliği yapılacak.
Önemli anlar altmış altıncı dakika.
Onyekuru. Nihat. Bir anda top başındaki yakaladı. Gol!
Gol be.
Gol! Gol!
Gol be.
Farkı ikiye çıkarmayı başarıyorlar.
Hadi tek başımıza koşacağız. Yukarıda öyle diyor. Allah ya aman. Karagümrük için serbest vuruş. Vay. Aman diyelim, oradan şut çekiyormuş. Vallahi şut çekti.
Etkili vuruş.
Hadi Gençler Birliği kontra atak.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son on dakika.
Yuh be, nereye attın?
Takım arkadaşının yetişi ve hakem maçı bitirdi.
Bitti. Golümü attım mı attım.
Ev sahibi galibiyete ulaştı. Net bir şekilde kazanmanın en
Eğer ilk on biri kalırsam yine önemli anlarla oynayacağım. Yok, kalmadım ama bir tane daha önemli anlarla oynayayım. Sonra da videoyu bitirelim. Kasımpaşa maçında oynayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım. Önemli anlar. Yusuf'la oynayacağız.
Şimdi teknik ekipten takıma bir müdahale gelecek.
O kontra atağa bak.
Şimdi rakibini geride bıraktı.
Aa, nasıl atamadım? Tamam. Yuh.
Belmoani. Espinoza.
Nasıl bir pastı öyle?
Hajradinovic.
Hala bitirmedi.
Biraz Sallai.
Tam top kaybı yaşadık ya.
Espinoza. Hajradinovic.
<coughs> Niye bu kadar kötü pasla atıyorsunuz ya siz? Bölgeden yine çıktı.
Futbolda topu kazanıyor.
Aman.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Nasıl atabilirim? bir sıfır yenildik.
Oyuncu gidiyor. Açıkçası hiç de fena.
Yani çok kötü kontra ataklar geldi. Ben bir şey yapamazdım hocam. Hep zaman derim suç. Neyse. Trabzon maçında kaldık. Tamam, burada bırakalım. Arkadaşlar videoyu, video bitti. Kanaldaysanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı daha fazla izlenmesi istiyorsanız videolarımızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.